Evet arkadaşlar. Venüs dişimiz doğurmuştur. Maşallah hepsi sağlıklı. Bir aksilik olmazsa eğer. Şunu kurtar.
Bakın ısıtırıyorlar. Isıtıyor.
Heh.
Yeri de çok güzel.
Kara inciler hayrından büyür inşallah.
Yolda.
Nasıl rüzgar yavrular?
Çok iyi. Karakule gibi olacaklar. Karakule gibi.
O zaman dev gibi olur bunlar.
Evet.
Zaten Venüs'ün kalitesi ortada. Karakule ile birleşince de daha bir farklı olacak. Maşallah, inşallah hayırlan büyür. Bak ağzına alıyor.
Isıtıyor.
Nefesiyle ısıtmak için bak uğraşıyor. Görüyor musun? İşte anne böyle.
Bak ısıtıyor.
Nefesiyle ısıtıyor. Bırak elleme o.
Yavrularımızla videolar gelecek.
Şimdilik videosunu fazla atmayacağım zaten. İyi günler arkadaşlar.